Yok. Hayır, hayır. İstemiyorum, hayır. İstemiyorum, çok erken. Hayır, hayır. Hayır, olmaz. Olmaz. İstemiyorum. İstemiyorum. Çok, çok saçma. Hiç istemiyorum.
Levent.
Hayır.
Levent.
İstemiyorum. Ah, çok saçma. Çok saçma hepsi.
Levent.
Hayır, hayır istemiyorum. Ah, ah. İstemiyorum.
Levent! Günaydın aşkım.
Ah, oh.
Canım günaydın.
Oh, kabusmuş şükür. Ah, günaydın, günaydın bebeğim.
Günaydın.
Ah, ah, ah başım çatlayacak gibi.
Gel gel.
Ah. Felaket bir rüya gördüm bebeğim. Hem çok korkutucuydu hem de çok saçmaydı. <clears throat>
Hayır olsun, anlatsana.
Evet, hayır olsun. Aslında böyle musluğu açıp suyu anlatmak gerekir. Anlatabiliyor muyum? Hani niyetler temiz olsun diye ama sen de su gibi kadınsın. <laughs>
Ya canım benim. <laughs>
Şimdi efendim böyle rüyamda dün geceki yerdeyiz. Aynı yer yani.
Tamam.
Mekan aynı. Hatta ekip de aynı. Ozan böyle gitarlar çalıyor, şarkılar söylüyor falan. Üstüne bir de Deniz'i çıkma teklif ediyor. <laughs> Yani çıkma teklif etmek ne hayatım? 90'larda mıyız? Ne oluyorsun? Ne saçma. Ben de gaza gelip sana evlenme teklif ediyorum. İnanabiliyor musun? <laughs> Sen de kabul ediyorsun. Bir de ben böyle hem fakir hem romantikmişim gibi çikolata kağıdından yüzük yapıp sana takıyorum. Sen de diyorsun ki bu hayatımda gördüğüm en güzel yüzük falan. <laughs> Ne kadar saçma. Daha saçma olamaz yani. Allah'ım ne kadar irite edici bir kabustu ya. Ah. <clears throat> Baksana seni bile gerdi. Dik dik bakıyorsun. Sen niye öyle dik dik bakıyorsun şimdi bebeğim? Bu ne o? Bu ne bu? Folyodan yüzük. O zaman... Gerçekti o zaman.
Allah seni bildiği gibi yapsın Levent.
Bir saniye bebeğim, şu an batırdım. Bir dakika, ben sarhoşluktan şeye uyandım da. Bebeğim, bebeğim. Bebeğim. Bir dakika. Bebeğim bir saniye bekler misin?
Demek benimle evlenmek bir kabustu öyle mi Levent?
Hayır, hayır. Kabus gördüğüm için öyle oldu. Daha doğrusu bir gece önce içki içtiğim için bilinçaltımda...
Levent sus. Gerçekten sus.
Bak, dinle beni bebeğim. Alkol bütün kötülüklerin anası. Bak beni ne hale getirdi. Ama şu an toparladım, iyiyim. Daha alkol yok. Hatta çok iyiyim. Gel beraber gidelim, gel.
Ben kendim giderim Bay Kabus.
Bay Kabus mu? Ne kadar saçma bir itham. Böyle ithamlara ne gerek var bebeğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.